Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz benim kanalımı takip edenler biliyor. Bir iki gün önce biz Dyson V15s Detect Submarine, yani Dyson'ın ilk silen modelini aldık arkadaşlar. Bunu aldığımı görünce bazı arkadaşlar da beni daha eski bir makine alıp işte buna 30 bin lira verene kadar daha eski bir makine alıp işte Dyson'ın silen başlığını takabilirdim falan gibi yorumlarda bulunmuşlar. Ama o yani Dyson'ın silme teknolojisi ilk defa çıktı arkadaşlar. O ürün sahte, yan sanayi. Dyson'ın orijinal ürünü değil. Çin'den geliyor. Ne olduğu belli değil. Makinenizi bile bozabilir. Yani asla tavsiye etmiyorum. Yani böyle bir cihaz alıp yan sanayi Çin'den gelen uyduruk bir şey takmanızı asla tavsiye etmiyorum. Dyson'ın daha önce silme teknolojisi yok. İlk defa çıkardı. O da bu. Şimdi ben bunu su dolduracağım arkadaşlar. Zaten bu makineyi elde edinirseniz nasıl kullanacağınızı siz de görürsünüz. Ben buna şimdi şuraya hem su koyacağım. Birazcık da çamaşır suyu falan konulmuyormuş ama yüzey temizleyici konulabiliyormuş. Biraz da yüzey temizleyici koyacağım. Daha ben de hiç denemedim. İlk defa sizle birlikte deneyeceğiz. Şimdi videoyu durduracağım arkadaşlar. Aşama aşama size gösteririm. Dediğim gibi size aşama aşama gösteriyorum. Şu kırmızı tuşa bastım. Şurayı çektiğimde çıktı. Burası böyle. Şimdi şu silindiri de çıkaracağım arkadaşlar. Onun da ıslanmaması gerekiyormuş. Videoyu durduruyorum. Evet, silindiri de çıkardım. Şimdi parçaları size göstereyim. Ne var ne yok. Bakın burada bir motoru var. Bakın burada böyle bir önce su püskürtüyor. Daha sonra burayla çekiyor. Tamamen verdiği suyu geri alıyor. Yerler kupkuru oluyor. Bakın burada da böyle bir çek çek var. Şöyle göstereyim. Şimdi ben şuraya su dolduracağım. Biraz da yüzey temizleyici koyup geleceğim arkadaşlar. Bakın şurada max çizgisine kadar normal su doldurdum çeşmeden. Sonra biraz da %5 oranında yüzey temizleyici ekledim. Bununla 110 metrekare ev rahatlıkla siliniyormuş arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatacağım. Evet, suyu doldurdum. <laughs> Yerleştirdim ama hiç kullanım videosunu da izlemedim. Doğru taktım mı takmadım mı onu da bilmiyorum. Umarım doğru takmışımdır. Bakın burası kapalı. Yani Dyson'ın içine su kaçması gibi bir şey söz konusu değil. Ve yine söylüyorum, orijinal Dyson bu. Hani Çin'den çakma aparat almıyorsunuz. Ve ilk silen aparatı bu. İnanılmaz ağır bir aparat. Şu an 2-2,5 kilo var gibi. Şimdi ucuma takacağım ve silerken size göstereceğim.
Arkadaşlar umarım doğru yerleştirmişimdir ve bir sorun yoktur. Hazırsanız başlayalım. Su vermiyor gibi, ben bir bakayım. Hiç su vermiyor gibi. Ben bir bakayım arkadaşlar. Evet, su vermeye başladı arkadaşlar. Demek ki ilk kullanım olduğu için biraz geç oldu su vermesi. Yani birkaç saniye. Şimdi yerler ıslak. Size şimdi teknolojiyi şöyle anlatayım. İleri giderken ıslatıyor. İleri gittik, şimdi ıslattı. Geri gelirken çekecekle çekiyor. Şimdi ileri gidiyorum. Islandı. Geri gelirken ıslaklığı çekiyor. İleri giderken ıslattı. Geri gelirken çekti. İleri giderken ıslattı. Geri gelirken çekti. Şu epeydir burada var arkadaşlar. Bu neyse çıkmıyor. Onu ben bir elimle ovalarım ama şu an mis gibi koktu. Oradan su, yani suyu çektiğini anlayabiliyorum. Suyu verdiğini. Bu parkede pek gözükmüyor ama kokusu geliyor. Giderken suyu veriyor. Gelirken suyu çekiyor. Kupkuru oluyor yani. Yerler ıslak kalmıyor. Hiçbir ıslaklık yok. Şöyle. Şöyle köşeyi nasıl alırız diye bakalım. Şimdi gitti, bakıyorum. Evet, hafif nemli, gelirken çekiyor. Fazla bir ses de yok bunda. Yerler şu an nemli. Fazla sesi de yok bu şeyin, motorun. Evet. İleri giderken ıslattı. Geri gelirken ıslaklığı çekti. Şimdi ketçap dökeceğim. Çekecek mi bakalım. Arkadaşlar aslında yere ketçap dökmüştüm ve nasıl çekiyor diye bakmıştım ama o anda videoyu durdurmuşum galiba ve masaya koymuşum. Masayı çekmiş. Yanlış yerde durdurup yanlış yerde açmışım. Şimdi sizin için tekrardan ketçap dökeceğim. Aslında çekmişti ama sizin de görmeniz için tekrardan deneyeceğim. Hazırsanız dökelim ketçabı. Bakın ketçabı döktüm. Şimdi deneyelim. Şuradan.
Bayağı bir çok döktüm ketçabı. Ama hiç eser bile kalmadı. Gördüğünüz gibi tertemiz yaptı. Hem ketçabı içine çekti hem de yerlere temiz su vererek tekrar tekrar sildik. İçimize sinen mis gibi kokan bir temizlik oldu. Ben burayı oğluma eklettirmeye çalışacağım videonun bu kısmını.